Yemek hazır.
Melis yemeyecek miymiş?
Bilmem, sanmıyorum. Yani okuldan geldi, odasına kapandı. Kapanış o kapanış.
Niye canım sıkkın?
Bilmem. Bir şey yoktur herhalde. Yeni kardeşiyle böyle tatlı tatlı takılıyordur diye düşünüyorum.
Allah Allah.
Anne yemeyeceğim ben.
Kızım benim, aç baban.
Bir dakika geliyorum. Neden kalktın baba?
Ağladın mı sen?
Kerem Amerika'ya gidiyormuş.
Kızım ben bu konuları hiç bugüne kadar konuşmak istemedim seninle. Yani aslında bakarsan hala da konuşmak istemiyorum ama...
Biliyorum.
İşte bilmiyorsun işte. Nereden bileceksin? Benim gözümde sen hala o altı yaşındaki küçük kız çocuğusun böyle. Kendinden büyük çantasıyla, önlük üzerinde. Baba hadi okula gidelim, okula geç kalacağız <laughs> diye koşan kız çocuğusun. Ağlama artık, tamam hadi. Tamam mı? Hadi. Ben ne kadar istemesem de büyüyorsun. Önünde çok güzel bir hayat var. Daha neler yaşayacaksın.
Umurumda değil ki.
Ben şimdi sana desem bilmiyorsun baba, benim ne hissettiğimi anlamıyorsun falan diyeceksin ama inanmazsın. Ben de bir aralar on yedi yaşındaydım. Vallahi bak. <laughs> İnanmazsın ama ben de yaşadım bu heyecanları.
Ne yani? Unutacak mıyım?
Yok hayır. Unutmayacaksın da Şu anki kadar acıtmayacak.
Gerçekten mi?
Vallahi bak. Gerçekten. Gerçekten. Ameliyat var orada, şöyle tutarsan.
Ay özür dilerim baba.
<laughs>
Acıdı. Acıdı mı?
Hayır acımadı.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.